Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde bardakta pizza nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Arkadaşlar bomba bir tarif daha geliyor, evdeyiz ve pratik çekimlerin serisine devam ediyorum ben. Bu tarifte hem pratik bir o kadar da lezzetli bir tarif. Bu tarife bayılacaksınız. Yorgunsunuz, üşeniyorsunuz ve böyle pizza yapmaya eriniyorsanız eğer bu tarif tam sizlik bence arkadaşlar. Çok pratik çünkü bulaşık da çıkmıyor. Ve tek bir bardağın içerisine malzemeleri koyacağız ve bomba tarif geliyor. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimiz bu kadar gördüğünüz gibi. Şimdi yapılışına geçiyorum. Şöyle herhangi bir bardağı aldım. Şimdi bunun içerisine 4 yemek kaşığı un ekliyorum. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. Elimde kabartma tozu var. Bundan 1 çay kaşığı kadar alacağım ve bunun içerisine ekleyeceğim. Karbonattan da yarım çay kaşığı kadar alıyorum. Yarım çay kaşığı ekliyorum bunun içerisine. Şimdi de içerisine süt ekleyeceğim. Süt de 3 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Bu 1, bu 2, bu da 3. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Ve şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor. Böyle tam hamur kıvamında olması gerekiyor. Eğer böyle hamur kıvamına gelmezse, biraz kıvamlı olmazsa ekstradan süt ekleyebilirsiniz içerisine. Çünkü malzemenin cinsine göre değişebiliyor bu. Hamurun kıvamını göstereyim. Hamurun kıvamı tam da bu şekilde olması gerekiyor. Tam istediğim kıvamda. Şimdi bunun üzerine pizza sosunu ekleyeceğiz. Ayrı bir kaseye 1 tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. 1 çay kaşığı fesleğen ekliyorum. 1 çay kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Şöyle sarımsak tozum var. Bir parça da sarımsak tozundan ekleyeceğim. Bu yarım çay kaşığına tekabül ediyor. Üzerine çeyrek çay bardağı su ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Eklediğim tüm malzemenin iç içe girmesi gerekiyor. Zaten karıştırır karıştırmaz mis gibi koku gelmeye başladı benim burnuma. Çok güzel ya. Şuna bakın, kıvamı da tam istediğimiz gibi aynen bu şekilde olması gerekiyor kıvamının. Pizza sosumuz hazır. Bunu hazırlamamız belki de 15 saniyemizi almadı. Sosumdan bir kaşık alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Bardağın içerisine ekliyorum ve her tarafına yayıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar daha koyacağım. Bu tamamen size kalmış. Biraz daha fazla koyabilirsiniz. Böyle her tarafına yediriyorum. Tam yüzey kısmına. Sadece yüzey kısmına yedirmeniz yeterli. Şuna bakın ya, mis gibi gözüktü. Şimdi bunun üzerine malzemelerini ekliyorum. Rendelenmiş kaşarından böyle yarım avuç kadar alıyorum ve iç kısmını ekliyorum bardağın. Böyle yüzey kısmı salçanın üzerinde böyle kaşarlı olsun istiyorum. Şuna bakın, çok iyi. Sosisim var. Sosisimden 2-3 parça ekleyeceğim içerisine. Sosislerimden böyle serpiştiriyorum içerisine. Görüntüsü yavaş yavaş oturmaya başladı. Bu da benim hoşuma gitmeye başladı. Şuna bakın. Bundan sonrası tamamen size kalmış. Ne eklemek istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ben mısır ekleyeceğim bir parça. Böyle aralarına ekleyeceğim. Üst katmanına da ekleyeceğim bunu tabi. Çili biberim var. Bundan da ekleyeceğim içerisine. Başta şu şekilde uç kısmını aldım ve ufak ufak doğruyorum bunu.
Yine biberlerden de aralara serpiştiriyorum. Aynı şekilde yeşil biber var. Onu da kenarına atıyorum ve bundan da ince ince ufak parçalar doğruyorum. Bardağın içerisine ekliyorum. Böyle istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Burada tamamen olay sizde. Bir parça salamım var. Şöyle ufak parçalara ayırıyorum salamımı. İstediğiniz gibi ufak parçalara ayırabilirsiniz. Bir parça büyük de bırakabilirsiniz. Benim için bu ufaklık yeterli. Yine içerisine istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben böyle 3-4 parça ekleyeceğim. Şimdi bir kat daha kaşar yapacağım bunun üzerine ve bardağın içerisine ekliyorum. En üst kısma sucuklarımdan ekleyeceğim. Şöyle sucuk da dediğim gibi istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben 3 parça ekledim. Ben siyah zeytini pizzaya çok yakıştırdığım için böyle siyah zeytin de ekliyorum aralarda. Yine bu kata da kırmızı biber ekliyorum. Yeşil biberden ekliyorum. Birkaç parça salam ekliyorum. Biraz daha mısırımdan ekleyeceğim. Ya şuna bakın ya, tablo gibi oldu. Çok güzel oldu ya. Düşünsenize ya, böyle bardakta pizzanızı yapmışsınız ve şimdi bunu artık pişirme işlemine geçeceğim. Çok muazzam gözüküyor ya. Bunu mikrodalga fırında 3 dakika boyunca pişireceğim. Sadece 3 dakikada pizzanız hazır. Düşünsenize 3 dakikada giriyorsunuz. Hamuru mayalamaya gerek yok. Kesinlikle malzemeleri içerisine atıyorsunuz ve karıştırıyorsunuz. Hamurunuz hazır, üzerine istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve bunu mikrodalgaya ekleyeceğim ve 3 dakikada pişecek. İsteyen fırında yapabilir ama fırında bunun performansı bir tık daha düşük olabilir. Hiç denemedim. Deneyebilirsiniz ama dakika olarak biraz daha uzun sürebilir. Şimdi bunu mikrodalgaya verebiliriz. Mikrodalgamı P100'e getiriyorum. Mikrodalganın en güçlü seviyesi. Bunu onaylıyorum. Şimdi de zamanını ayarlayacağım. Zamanına basıyorum ve şöyle tam tamına 3 dakikaya getiriyorum. Fazla oldu. Şimdi düzelttik. Bunu da onaylayacağım. Tabi onaylamadan kapağını açıyorum ve şu aparatı içerisinden alayım. Bardağı içerisine ekliyorum. Mikrodalganın kapağını kapatıp ve bunu başlatıyorum. Evet, pişmeye başladı. Tam 3 dakika bunu dediğim gibi pişiriyoruz. Evet, son 4 saniyesi kaldı. 3, 2, 1 ve şimdi açıyoruz. Söndü, pişti. Bakalım nasıl olmuş, ben de çok merak ediyorum. Şöyle dışarı çıkarıyorum ve şunun görüntüsüne bakın ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Şöyle kıvamını göstereyim size. Şuna bakın ya. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir tane tadına bakıyorum. Sıcacık böyle. Ya bildiğin pizza bu ya. Ya gerçekten o böyle fırına verdiğiniz ya dışarıdan aldığınız pizzaların lezzetiyle resmen aynı ya. Gerçekten çok muazzam olmuş. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım. Şöyle ekmeğinden göstereyim size. Şöyle şöyle üst tarafındaki katmandan da alacağım. Şuna bakın ya. Ya çok kısa bir sürede gerçekten pizzanın yerini tutabilecek bir tarif. Şöyle devam ediyorum tadına.
O ekmeği de çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Ben bunu yemeye devam edeceğim. Ben burada çekimi sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.